Genç kuşağın başarılı oyuncusu Aytaç Şaşmaz, Etiler'deki bir A V M'de kameralara takıldı.
Merhabalar.
Nasılsınız? Spordan mı çıktınız?
İyiyim. Spordan çıktım evet. Ama burada değil bu sefer, başka yerde. <laughs> Çok şükür, çok şükür.
Nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz?
Şimdi yeni iş için hazırlıklardayız. Ee, güzel bir sürece giriyoruz inşallah. Güzel olacak.
Evet, hayırlı, hayırlı olsun diyelim. Nasıl bir karakter, bir hikaye ve karakterden birazcık bahsedebilir misiniz bize?
Vallahi sürpriz olsa daha güzel. Ee, bir uyarlamanın içindeyiz. Ee, çok güzel olacak. Daha hazırlık aşamasındayız. Ee, çıktıktan sonra çok daha net konuşabiliriz ama.
Şaşmaz, doksanlı yıllarda ülkemizde Evimiz Hollywood'da adıyla yayınlanan Amerikan yapımı gençlik dizisinde Luke Perry'nin oynadığı Dylan rolüne Evren adıyla hayat verecek.
Gelecek uzun sürer mi ismi?
Gelecek uzun sürer, aynen.
Kimler olacak peki? Nasıl bir kadro geliyor?
Vallahi kadro şahane. Ee, benim en çok içime sinen yanlarından biri de o zaten. Mert Yazıcıoğlu var, Hafsa Nur var, Aslıhan Malbora var.
Genç bir kadro.
Ee, ha?
Genç bir kadro.
Genç kadro, evet evet genç kadro. Ee, gençlik dizisi de diyebiliriz aslında. Güzel olacak inşallah.
İstanbul'da çekilecek.
İstanbul'da, İstanbul'dayız.
Biraz daha bahsetseydik aslında.
<laughs> Yani daha bir şeyler netleşmeden konuşmak istemiyorum.
Merak ediyoruz.
Aytaç Şaşmaz yaz tatilinde ailesiyle bir araya geldiğini anlattı.
Sen çok güzelsin.
Ya diyorum var bir şey bunlarda ama konduram ay, ay çocuklar Aytaç gelip hiç gelmiyor.
Annem, annem. Yok.
Yaz nasıl geçti peki?
Yaz güzel, ailemle geçirdim tatil, ee, dinlenmece. Güzel dinlendim yani bu sene. Kendime vakit ayırabildiğim bir sene oldu yani.
Aytaç Şaşmaz'ın abisi İsmail Ege Şaşmaz, Barış Akarsu'nun hayatını anlatan Barış Akarsu Merhaba filminde başrol oynadı. Şaşmaz, abisinin Akarsu'ya olan benzerliğini görünce çok şaşırdığını anlattı.
Abimin de filmi bitti işte, on sekiz Kasım'da Allah'ın izniyle yayınlanacak.
Evet. Çok da benzettiler fragmanda.
Ee, galası var. Çok çok güzel oldu.
Siz de ilk öğrendiğinizde şok oldunuz mu hani gördüğünüzde?
Çok güzel. Çok güzel hazırlandı. İlk fotoğrafını gördüğümde şok oldum tabii. Çok güzel hazırlandı. Ee, şan dersi olsun, gitar dersi olsun, ee, şarkıları olsun kendisi söyledi, kendisi seslendirdi. O yüzden çok değerli. Çok güzel bir proje geliyor yani.
Şaşmaz, İngiliz sinemasının efsane oyuncusu Charlie Chaplin'i oynamayı çok istediğini de belirtti.
Charlie Chaplin'i canlandırmak isterdim mesela.
Yani hayran öyle mi?
Aynen öyle.
Sever misiniz?
Aynen, çok severim.
Aytaç Şaşmaz'ın geçen yaz Baht Oyunu dizisinin setinde aşk yaşamaya başladığı partneri Cemre Baysel'le ilişkisi sürüyor. Baysel bu sezon Senden Daha Güzel dizisinde başrol oynuyor.
Cemre Hanım nasıllar peki? Güzel giden bir beraberliğiniz var.
O da iyi, o da iyi, o da iyi. Güzel güzel çalışıyor o da. Ee, yorucu onun işi tabii şu anda. Çok yoğun çalışıyorlar.
Ee, beraber çalışıyordunuz, artık ayrı ayrı çalışmaya başladınız.
Evet, evet, evet.
Bu nasıl etkiledi görüşmelerinizi? Daha azalmıştır tabii ki.
Ya tabii ki e, ama şey, bu iş temposunu hepimiz biliyoruz. Sektörün içinde olduğumuz, ikimiz de oyuncuyuz. Ee, o yüzden iş oldu, iş olduğu zaman iş, e, vakit olduğu zaman vakit ayırıyoruz birbirimize, öyle yani.
Peki çok teşekkürler.
Peki, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Mutluluklar dileriz.
Çok sağ olun.
Hayırlı olsun yeni dizi.
Eyvallah, sağ olun.